Bu Tefal'in Braille alfabesiyle hazırlanan ilk gazete ilanı.
Görülmeyen Gazete. Olmaz demeyin. Bu olmazı başaran iki güzide insanla beraberiz. Yanımızda Saime Hanım var ve sorumlu yazı işleri Fatih Bey var. Evet Saime Hanım, Görülmeyen Gazete Türkiye'de bir ilk. Görülmeyen Gazete'nin yolculuğu nasıl başladı? Sürece istinaden gelmiş olduğunuz noktada neler demek istersiniz?
Evet, merhabalar. Görülmeyen Gazete 2006 yılında düşünüldü ve 2007 yılından günümüze de yaklaşık 15 yıldır da görme engelli okurlarımıza her ay düzenli olarak Braille alfabesiyle çıkan bir yayın organı. Gazetenin içeriği tamamen güncelliğini koruyan ve o ay içerisindeki önemli konuları haberlerden oluşan özel edebiyat, şiir, öykü ve çeşitli sanatsal faaliyetlerin için yer aldığı zengin bir yayın organı. Şöyle zenginliği de çünkü görme engellilerin dünyasının yansıtan bir gazete. Bu gazeteyi çıkarma fikri ülkemizde görme engellilerin Braille alfabesiyle bir yayının olmadığı üzerine bir çalışma yapıyorduk. Ve Türkiye'de yaklaşık 1 milyonun üstündeki görme engelli yurttaşlarımızın büyük güçlükle öğrendikleri bu Braille alfabesini, okulda öğrendikleri Braille alfabesini okumaya okumaya unuttuklarını öğrendik. Daha doğrusu böyle bir durumla karşı karşıya kalıyorlar. Biz tamamen bir sosyal sorumluluk projesi olarak başlattık. Ve bu çalışma 2007'den günümüze kadar devam ediyor. Biz Fatih Bey'le de 15 yılı aşkın bir süredir birlikteyiz. Fatih Bey de gazetemizin sorumlu yazı işleri müdürü. Oldukça keyifli, güzel bir çalışma diyebilirim. Çünkü ülkemizdeki bu alandaki tek gazeteyiz. Birçok görme engelli arkadaşımız gazetemize yazı yazıyor. Kendi alanlarında uzman arkadaşlarımız kendi alfabeleriyle bir gazetede haber olmanın ve haber yapmanın keyfini de yaşamış oluyorlar. Bu sosyal sorumluluk çalışmamız devam ediyor. İnşallah daha da fazla görme engelli arkadaşlarımıza ulaştırabiliriz umuduyla biz de çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Çok güzel, teşekkürler. Bu arada İlk defa bir Görülmeyen gazeteye de kurumsal bir firma reklam verdi. Bununla ilgili de Fatih Bey sizler neler ekleyeceksiniz?
Şimdi öncelikle bu kurumsal firmanın adını söylememde sanırım bir sakınca yok. Tefal'e sizlerin aracılığıyla teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Teknoloji biliyorsunuz çağımızda hani deyim yerindeyse baş döndürücü bir hızla ilerliyor. Görmeyenler de bunun dışında elbette ki kalamazlardı. Artık çeşitli üretim sektörleri, teknolojik sektörler özellikle görünenin dışında görülmeyeni de hesaba katarak üretim yapmaya başladılar. İşte cep telefonları bunlardan bir tanesi, bilgisayarlar, ATM'lerin kullanımı derken hayatımıza QR kodu girdi. QR kodu da bunlardan bir tanesi. Artık yapay zeka denilen bir olay da var. Bu yapay zeka hepimizin hayatını şu ya da bu şekilde etkiliyor. Körlerin de kendi alanlarında başarılı olmaları için önemli katkılar sağlıyor.
Çok güzel. Peki bu reklam talebi kurumsal olan Tefal'den geldi değil mi?
Evet.
Bu reklamın nasıl yer alıyor? Şu anda elinizde de var bir Görülmeyen Gazete. Bunu bize anlatabilir misiniz?
Şuradaki yazıyı okuyarak başlayayım isterseniz. Belki bir açıklama verir, bir fikir verir daha doğrusu. Bu Tefal'in Braille alfabesiyle hazırlanan ilk gazete ilanı. Çünkü Tefal ve Blind Look işbirliği ile artık küçük ev aletlerini kullanmakta hiçbir engel kalmadı. QR kodu olarak hazırlanmış bu metni telefonunla taratarak sesli anlatıma ulaşabilir. Sen de engelleri kaldırabilirsin diye bakın burada bir açıklama yapmış. Çok tane tane okumaya çalıştım elimden geldiği kadar. Şimdi burada cep telefonunuzu tıpkı bankamatiklerde nasıl ekranlara yaklaştırıp QR koduyla para çekebiliyorsanız, hatta kimseye ihtiyaç duymadan, burada da Tefal biliyorsunuz uluslararası çapta bir firma. Burada da Tefal'in ürünlerini tanıyabiliyorsunuz, onlarla ilgili bilgi alabiliyorsunuz.
Çok güzel. Artık bu Tefal'in attığı adımdan sonra herhalde diğer firmalar da
Evet, orası diğer firmaların başına diyelim.
kesinlikle güzel olur. Güzel bir emek var ortada. 15 yıldır yani böyle bir kurumu ki normalde günlük gazeteler veya haftalık aylık çıkan gazeteler bile sıkıntı yaşarken sizin gibi böyle bir mücadelede böyle bir destek görmek ayrı bir güzellik olmuştur tabii ki. Fatih Bey, peki bu reklamı sizin telefonunuzdan gösterebilir misiniz? Nasıl bu reklama ulaşılacak?
Sayfa 5 5.
Tabii ki. Önce telefon hakkında bilgi vereyim isterseniz oraya girmeden önce. Şu an elimdeki, hani reklama girmesin ama bir Apple ürünü. Bütün telefonlarda olduğu gibi bunlarda da ekran okuyucu programlar var. Ve ben ekran okuyucu programı kullanarak bunu yapacağım.
Sayfa 5 çizgi 5.
Peki sesini duyuyorsunuz.
QR Reader. İçin göstermeyecek.
QR Reader diye bir programı açıyorum.
Evet.
QR Reader.
Evet, şu an okudu sanıyorum.
Evet.
Elimi titretti.
Evet.
HTTP E stop HTTPS 2 nokta referans button.
Bir ev süpürür gibi parmaklarımla ilerliyorum.
Referans button. Referans button. Referans button. Düğme. Referans button. Düğme. https 2./www.blindload.com/tr/r detay detay.
Evet. Şu anda reklamın içeriğini anlatıyor.
Evet.
https 2.
Okudu.
Referans button. Download circle. Blind look logo. Mobile navigation button. Düğme. Görme engelsiz. Başlık düzey 1.
Bakın, görme engelsiz dedi.
Tefal. Başlık düzey 1.
Tefal.
Audio simülasyon platform. Başlık düzey 2. Audio simülasyon teknolojimizle ürün ve hizmetler senin için erişilebilir oluyor. Tefal, adım adım engelsiz hale geliyor. Eşit ve engelsiz bir yaşam için audio simülasyon dünyasını keşfet. Sesli özgürlük dünyasına giriş. Bağlantı. Blind Girl. Uyarı. Pil azaldı. %20 pil. Düşük güç modu.
Evet, şu anda telefonun şarjı
Hikmet'in, evet.
Düğme. Kapat. HTTPS 2.
şu anda şarj bitmek üzere olduğu için.
Evet.
Görme engelsiz.
Peki, bunu peki şöyle bir şey söyleyeceğim.
Tefal. Başlık düzey 1. Audio simülasyon platform.
Bütün telefonlarda var mı bu özellik?
Başlık düzey 2.
Bütün telefonlara, özellikle işletim sistemi iOS olan ve Android olan bütün telefonlarda var bu özellik.
Çok güzel. Yani görme engelli vatandaşlarımız bu reklamdan, daha doğrusu Görülmeyen Gazetedeki bu reklamı kendi telefonlarında bu programdan ulaşabilecekler.
Rahatlıkla ulaşabilirler. Hatta bunlara ulaşmakla kalmayıp kendi özel yaşamlarında işte ATM'lerden para çekerken yanlarında kart taşımadan rahatlıkla bu QR kodunu okutarak ATM'lerden para da çekebilirler.
Evet.
Teknoloji her geçen gün ilerliyor.
Evet. Teknoloji tabii dediğiniz gibi her geçen gün ilerledikçe de sizin için kolaylıklar sağlıyor. Bu da güzel bir kolaylık.
Ben öncelikle Tefal'e gerçekten teşekkürlerimi iletmek istiyorum sizin aracılığınızla. Şimdi bizler engelliler olarak birer tüketiciyiz. Diğer toplumun diğer kesimlerinde olduğu gibi. Ve bizler de tüketici olduğumuz için bütçemizden belli bir kısmı ayırıp harcama yapıyoruz. Doğal olaraktır ki yaptığımız harcamanın karşılığını almak isteriz. Bu bizim en doğal hakkımız. Buna yönelik yatırımlarında diğer firmalarca yapılması gerektiğine inanıyorum ve böyle bu tür yatırımları da bekliyorum. Ayrıca sizlere de teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Bizler de Görülmeyen Gazete'ye sizlerin destek vereceğini umaraktan başarılarının devamını diliyoruz. Bir dahaki yerimize görüşmek üzere.